Bu bölümümüzde sizden gelen soruları yanıtlayacağız. Sikim sikim sorular sormayın yalnız. Adam gibi soru sorun. Becerileriniz ve deneyiminiz ne olursa olsun herhangi bir işe sahip olabilseydiniz ne yapardınız? Hiçbir sikim yapmazdım. Ne yapacağım? Çalışacağım işte. Yani ne yarak bir soru amına koyayım. Geç. Sik sik sorular sormayın diyoruz ya. Bir korku filminde bir karakter olsaydınız öldürmekten nasıl kaçınırdınız? Pardon. Bir korku filminde bir karakter olsaydınız öldürülmekten nasıl kaçınırdınız? Bam telini bulalım. <clears throat> Kıçımı açardım. Dikkatini dağıtırdım yani. Böyle boklu götü görünce herhalde tiksinir kaçardı diye düşünüyorum. <clears throat> Yani. <clears throat> Gıcık tuttu. Böyle soruya böyle işte. Göt. Adam gibi soru sor. Diğer bir soru. İnternette gördüğünüz en tuhaf şey nedir? Bak bunu yanıtlarım ciddi bir şekilde. En tuhaf şey demeyelim de en saçma, en aptal bir görüntü olarak söyleyebilirim yani. Ya arkadaş tamam hani fiziği düzgün kadınlara bir şey demiyoruz da. Ya götü aşağı değecek vaziyete gelmiş. Traktör gibi büyük bir göt haline gelmiş kadınlar. Çıkıyor, taytı da çekiyor böyle. Ya arkadaş siz aynada hiç götünüze bakmıyor musunuz ya? Ya aynaya bakınca bu göt harika bir göt. Böyle löp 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 yere yakın bir göt olarak görmüyor musunuz? Ne olarak görüyorsunuz o götü siz? Yani dünyanın en muhteşem götü. Ah, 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 ah. Bah, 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 bah. Götünüze sahip çıkın. Götünüze sahip çıkın. Darlatmayın adamı burada. Neyse, herhangi bir MSU kahramanıyla iletişim kurabilseydiniz hangisini seçerdiniz? MSU ne lan? Onu bilmiyorum ki. Yani benim bildiğim kahraman sonunu düşünen kahraman olamaz diyor adam. Öbürü de sen çok güzel kelime yapıyorsun, gel bizim mahalleye muhtar yapalım seni diyor. Yani benim diyebileceğim olay bu. Neyse siktir et onu da. Şimdiye kadar denediğiniz ve tadı gerçekten güzel olan en tuhaf yiyecek kombinasyonu nedir? Yarak salatası. Tavsiye ederim yani. Yer misin? Eğer kanat adamınız, kadın arkadaşınız Kanaat demek istedi herhalde. Yanlış yazmış. Eğer kanaat adamınız, kadın arkadaşınız olarak herhangi bir arkadaşlar karakterine sahip olabilseydiniz bu kim olurdu ve neden? Vallahi bu soru çok çetrefilli, yanıtlayamayacağım ya. Geç. Beğenmedim. Gördüğünüz en komik kaza nedir? Gördüğüm en komik kaza, en son izlediğim bir video falan vardı. Bir tane matador boğaya böyle şey yapıyor, tamam mı? Gel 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 diyor. Boğa orada durmuş. Bu da yere yattı böyle, gelemezsin hesabı. Arkadan da farklı bir boğa gelip buna çarpıyor. Onu diyebilirim kaza olarak. Başka ne aklıma gelmiyor. Yeteneklerinizden hangisi en anlamsız? Vallahi çok zekiyim. Çok hızlı düşünüp hızlı karar verebilen bir mekanizmaya sahibim. Pratik cevaba sahibim ama bu hayatta bir sikime yaramıyor nedense, bilmiyorum yani. Bir sikime yarasaydı burada zaten video çekmezdim. Yani insanlar iş hayatında da böyle veya çevredeki insanların bir ortamında bulunduğum zaman oradaki insanlar da aynı şu şekilde düşünüyor. Ya benim yanımda beni anlayabilen, ben konuştuğum zaman beni okey diyecek, her dediğimi okey diyecek. İş hayatında da, normal hayatta da, arkadaş ortamında da, hatta bunun aile içine de dahil edebiliriz. Her şeye onay verebilecek birileri olsun yanımda. Yani zeki olmasına gerek yok, aptal olsun. Her dediğime okey desin. Bir şey istediğim zaman yapsın, getirsin. Yani benim uşağım olsun, köpeğim olsun tarzında. Yoksa zeki insanlar, hızlı düşünüp hızlı hızlı karar verebilen insanlar, beyninde birçok şeyi düşünüp de o düşündüğü şeyi hayata hızlı bir şekilde aktarabilen insanlar kimse istemez, kimse de sevmez. Hani ya bazen kızlar falan diyor. Ya benim birlikte olabileceğim erkek zeki olsun. 1.90 boyunda olsun. Zeki bir insanın yanında sen aptal kalırsın o zaman. Ondan sonra ben bu kadar, ya Allah ben bu kadarını istememiştim ne olur demeye başlarsın. Geç. Diğer bir soru, ıssız bir adaya düşseniz ve sadece 3 tane getirebilseydiniz, yanınıza alacağınız 3 eşya ne olurdu? Birincisi kadın olmazdı. Çünkü orasını da cehenneme çevirirlerdi yani. Ne olurdu? Kibrit, sigara, bir de kendim, vazgeçilmez üçlüm. Ha, yiyecek orada varsa yeriz ya, yoksa böcek yeriz, börtü böcek yeriz, ne yapalım ya. Kadından uzak kalalım da.
Çünkü kadının olduğu yerde dert bitmiyor. Ya anlatamadığım bir konu şu. Yani bırak siktir et soruları da. Yani okey, öyle bir soru geldi. Ya bu kadınlar gerçekten ne istiyor? Gerçekten bir şeyi isteyip de 2 gün, 3 gün sonra kenara atmadıkları bir şey yok ya. Ciddi söylüyorum ya. Kadınlar bu hayatta istediği hiçbir şey yok. Yani tamam bir şey istiyor ama gerçekten reel olarak bir lazımlık derecesinde bir şey istedikleri falan yok. Emin olun buna. Seni sever, sever gibi görünür. Tamam mı? Böyle ol aşkım, şöyle ol cicim, böyle ol bebeğim, şöyle yap. Yani bana ilgi göster. İlgi gösterirsin. Bu sefer çok bunaltıyorsun, biraz rahat bırak beni. Beni çok sev der. Seversin. Bu kadar çok sevme. Her vakitte sev, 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 sev. Artık yani insan bunalıyor. Birazcık böyle mesafe koyalım. Heyecan olsun. Tamam, uzak durmaya başlarsın. Bu sefer bana ilgi göstermiyorsun. Uzaksın. Hayatımızda hiç heyecan yok falan filan. Heyecan katmaya çalışırsın. Atraksiyon yapmaya çalışırsın. Hep böyle mi olacağız? Hayatımız hep böyle hareketli mi geçecek? Biraz durağan bir hayata geçelim. Hep bir şeyi yaptıkça farklı bir şey, zıttını yapmaya programlanmış bir kadın portföyü var ortada. Beğendiremezsin abi. Yani gerçekten ne yaparsan yap kadınlara kendini beğendirme şansın yok. Bunu unut. Bazı erkekler, aa benim aşkım öyle değil, beni seviyor. Nah seviyor. Sen öyle zannediyorsun. Senden daha iyisini bulana kadar sen onun için yanında bulunmuş bir partnersin. İşini görebileceği, işini halledebileceği. Ya düşün, otur. 5 dakikanı ayır. Düşün bakalım. Benim sevgilim bana neler yaptırıyor. Canı bir şey mi istedi? Bana onu alır mısın? Alırsın. Canı bir şey mi istedi? Veya bir yere gitmek istiyor. Yanında gidebileceği kimse yok. Benimle gelir misin? Gidersin. Alışverişe benimle gelir misin? Gelirsin. Şunu yap aşkım der. Yapar mısın? Yaparsın. Abicim sen bir kölesin. Köle. Kölesin oğlum, unutma. Uşak uşak. Sen bir uşaksın. Onun için her zaman tek takılacaksın. Yalnız. Kafan rahat. Mis.